Hepinize merhabalar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Ünlü Yazarlar. Ünlü Yazarlar serimizin ilk bölümünde sizlere Aziz Nesin'i anlatacağım. Aziz Nesin. Başlayalım. Mehmet Nusret Nesin tam ismi. Doğum tarihi yirmi Aralık bin dokuz yüz on beş, Heybeliada, İstanbul, Osmanlı İmparatorluğu. Mesleği yazar. Orada yanlışlıkla E'yi koymayı unutmuşum. Bunun için sizden özür diliyorum. Türleri yazdığı şeylerin öykü, tiyatro, hikaye ve roman türü şeyler yazıyor Aziz Nesin. Evet, bu geçişte ben UNESCO'nun yayınladığı Index Translatum adlı dünya çeviri bi- bibliografyasına, bir dakika yanlış okudum, düzelteyim. Bibliografyasına göre Aziz Nesin Türkçe eser veren yazarlar arasında Orhan Pamuk, Yaşar Kemal ve Nazım Hikmet'in ardından eserleri yabancı dillere en çok çevrilen dördüncü yazar konumundadır. Yazar elli dokuzuncu hükümeti tarafından hazırlanan yüz Türk edebiyatçısı listesinde de yer almaktadır. Ve size bazı bilgiler de ayrıca paylaşacağım. Şuradan Aziz Nesin sayfasına geri dönelim. Evet, Aziz Nesin'in kurduğu ve yaptığı bir sürü böyle dergi var. Köşe yazarlığı yaptığı bir dönem bazı dergilere. Öyle yani gazetelere de yazdığı öyküler var. İki tane ödülü var. Altın Palmiye ödülleri. O ödülleri nasıl aldı? İşte en çok güldüren adı değil de en çok güldürenin seçildiği bir yarışma vardı. Aziz Nesin de ona iki kez aday gösterildi. İkisinde de kazandı. Daha çok aday gösterilmiştir ama iki tane ödülü var Aziz Nesin'in de. Ve gördüğünüz gibi dördüncü en çok Türk yazarlardan başka dillere öyküleri çevrilen yazar olarak Aziz Nesin dördüncü sırada. Evet, Aziz Nesin'i bugün sizlere anlattım. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Bu video bu kadar kapsamlı olmadı. Bunun için özür dilerim. Görüşmek üzere.